Gözlük ve optik sektörünün kalbi bu fuarda atıyor. 3 gün boyunca Türkiye'nin kalbi başkent Ankara devam edecek olan fuar 11-13 Nisan tarihleri arasında sadece sektör temsilcilerine hizmet verecek. Burada hem toptancılar hem de gözlük ve imalat sektöründeki son aşamaları gözlemleyebileceğiz. Geçtiğimiz yıllarda da katılmıştık biz bu fuara. Harika umut verici gelişmeler de görmüştük. Yurt dışı ihracatları da bizleri sevindirmişti. Şimdi hangi firmalar nerelere ihracat yapıyor, hangi ürünler ön plana çıkıyor? Videomuza başlıyoruz. Bu video hem Türkçe hem de İngilizce kanalımızda dublajlı olarak yayınlanacaktır. Videoyu beğenip paylaşıp katıl butonuyla da bizlere destek verebilirsiniz diyoruz. Şimdi hızlıca gezmeye başlıyoruz. Her fuara üniversiteden öğrenciler geliyor. Hocamızla geçen yıl Türkçe röportaj yapmıştık. Bu yıl tekrardan röportaj sözünü aldık biraz sonra. Ankara Ticaret Odası Başkanı Gürsel Baran da hayırlı olsun açılışına geldi. Protokolle birlikte plaketleri aldılar, standları ziyaret ettiler.
Yüksek İhtisas Üniversitesi olarak Başkent Optik Fuarı'na hoş geldiniz. Tüm sektörlerde olduğu gibi optik sektöründe de Ankara Optik Fuarı optisyen adaylarımıza gelecekte bir ön açacak ve optisyenliğe ilk adımlarında kendisine ön ayak olarak dünyadaki yeni çıkan bütün ürünleri görme imkanını sağlayacak. Biz de Yüksek İhtisas Üniversitesi olarak optik sektöründeki bütün yenilikleri görme imkanını sağladık. Düzenleyen bütün ekip arkadaşlarına teşekkür ederiz.
Merhabalar. Ankara İvedik'te 5000 metrekare kapalı alanda yerli üretim ve ithal ürünlerimizle 35 yıldır faaliyet gösteren bir firmayız. Türkiye'nin üretimde en büyük firmasıyız.
Hangi ülkelere ihracat yapıyorsunuz?
Birçok ülkemiz var. Şöyle diyeyim, en son İsviçre'ye de ürün gönderdik. Azerbaycan, Arap ülkeleri, Mısır dahil olmak üzere birçok ülkeye talep var.
Afrika'ya da yapıyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki yapıyoruz. Özellikle İstanbul üzerinden gelen birçok firmamız var. Yurt dışı konseptli. Bunlar sürekli bizim oraya uğrarlar, fabrikamızda ziyaret ederler, gezerler, beraber orada ürünlerimizi hazırlar, göndeririz.
Yetkili kimseyi bulamadık. O yüzden ben size kısaca özet geçmek istiyorum. Şu an az önce görüntüleri izlemiş olduğunuz firma Ankara'da değil, Yozgat ilinde Boğazlayan ilçesinde faaliyet göstermiş. 15 yıldır üretim yapmaktaymış. 150 kişinin çalıştığı bu fabrikada yerli ürünler yurt dışı ihracatında da önemli katma değer sağladığını belirtti yetkililer. Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Efendim nereden geliyorsunuz?
Ankara Etimesgut ilçesi Başkent Optik firmasından geliyoruz.
Harika. Siz ürün almak için geldiniz buraya.
Evet. Aynen, ürün almak için geldik, doğru.
Kaç yıldır bu firmayla çalışıyorsunuz?
Bu firmayla yaklaşık 5 yıldır çalışıyoruz ama bizim kendi firmamız 20 yıldır faaliyet göstermekte.
Güzel. Ürünleri nasıl buluyorsunuz?
Ürünler zaten fuar olduğu için ekstra kampanya yapıyor firmalar. Bu da bizim avantajımıza geliyor. O yüzden hem kalitesi iyi hem de fiyatları normal standartlara göre %10 ile %20 arasında düşük olabiliyor fuardan dolayı.
Optiksan'ın standındayız. Burası 15 dönüm üzerinde en büyük Türkiye'nin kapalı alanına sahip gözlük üretim merkezlerinden birisi. 30'dan fazla da ülkeye ihracat yaptığını belirttiği yetkililer.
Firmamız İstanbul Başakşehir'de üretim yapmaktadır. Türkiye'nin 81 ilinde satış ve pazarlama ekibiyle ürünlerimizi temin ediyoruz. 24 ülkede ihracatımız var. Ürünlerimiz dünyada kullanılan en iyi malzemeyle, en iyi işçiliği birleştiriyoruz. Ham madde yurt dışından geliyor, ürünleri Türkiye'de üretiyoruz. Aylık 100 bin gibi üretim kapasitemiz var. Yıllıkta 1 milyon üzerinde bir üretim kapasitemiz var. Optik, güneş gözü, klipon dediğimiz, işte araç gözlüklerimiz, bütün bu ürünleri kendi fabrikamızda, kendi bünyemizde üretiyoruz.
Çocuk gözlükleri de görüyorum burada.
Evet. Bizim ürettiğimiz bütün gözlüklerde anti-alerjik, antibakteriyel ham madde tercih ediyoruz. Kullandığımız vernik İtalyan vernik. Bütün markamız, ana markamız Target'tır. Çok bilindik halkın gözü dediğimiz, halkın markası dediğimiz marka. Burada Türkiye'nin gözlük üretim merkezi Erzurum Optik. Bütün ürün gamımız vardır. 4000'e yakın çeşidimiz var model ve renklerle beraber.
Harika. Fuarda geri dönüşler nasıl oluyor? Biraz da konu hakkında bilgi alalım sizden.
Fuarlar tabii firmanızı tanıtmak için büyük bir fırsat oluyor. Zaten müşterilerimiz, dostlarımız bizleri ziyaret ediyor ama bizi tanımayan, daha önce ticaret yapmadığımız insanlar da geliyor. Ürünlerimizi inceleme fırsatı buluyor. Yeni müşteriler, yeni dostlar bünyemize katıyoruz.
Harika. Biraz da yurt dışı ihracatından bahsedelim. Hangi ülkelere yapılıyor? Hangi ülkeler hangi ürünlere daha çok ilgi gösteriyor?
Onex dediğimiz bir ürünümüz var. Ekonomik, sağlam, çok kaliteli bir ürün. Şimdi ülke sayarsak Azerbaycan var. Bulgaristan'da yeni bir bayilik açtık. Bulgaristan'da ofisimiz var. İşte Fas, Tunus, Cezayir, Arap ülkeleri diyelim. Bunların hepsine Afrika'da var.
Afrika'da var mı?
Bunların hepsine ürün satışı yapıyoruz. Memnunuz. Aşağı yukarı 30 yıllık bir tecrübeye sahibiz. Allah nasip ederse geçen sene de beraberdik.
Evet, röportaj yapmıştık beyefendiyle.
Bu sene de beraberiz. İnşallah bir dahaki sene de beraber olacağız. Allah sağlık sıhhat verirse. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür. Fuarda harika bir standla karşılaştım. Çok bayıldım. Sunumu harika. Şimdi detayları alıyoruz.
Merhaba, ben Selman Hocaoğlu. Ankara Optik Fuarı'na İstanbul'dan katılmaktayız. Fuarda 4 ana markamızla beraber bulunmaktayız. Stand tasarımımız biraz daha böyle niş ve daha göze hitap edecek şekilde uyguladığımız bir sistem. Herkesi fuarımıza bekliyoruz.
Zeno Grup olarak 3,5 yıldır sektörde son sürat devam ediyoruz. Yaklaşık Türkiye'de 4000 üzerinde bayimiz var. Ağırlıklı yurt dışında da hizmet veriyoruz, ihracat yapıyoruz. Moskova'da bir şubemiz var. Orada da Moskova operasyonlarını yürütüyoruz. İran, Belçika, Hollanda ülkelerine. Bununla birlikte yine söyleyebileceğim size İran coğrafyasına, Arap coğrafyasındaki ülkelere ihracat yapıyoruz. 42 ülkeye şu anda İstanbul merkezinden ihracat yapıyoruz. Danilo ile beraber bir reklam süreci yürüttük. Daha sonrasında bu senede Meryem Üzerli ile beraberinde kataraktan yine reklamlarımızı devam ettirdik. Anlaşmamızı, işbirliğimizi devam ediyor. Ekstradan bir markamız daha var. Richard markamızda da Mustafa Sandal'la işbirliği yaptık. Bu yıl yine milli takıma da sponsor olduk Richard markamızla. Bu şekilde sektörde ilk reklam verenlerden de bir tanesiyiz bu anlamda.
Peki, başarılar dileriz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun size de.
Ege Gözlük İzmir'den katılıyoruz. Bir de İşbiroğlu Optik İstanbul olarak katılıyoruz fuara. Hem optik gözlük çerçevelerimiz mevcut hem de güneş gözlüklerimiz var.
Balıkesir Ayvalık'tan gelen bir üretici var. Gözlük üreticisi. Orta Doğu pazarına özel ürünler üretiyor. Arkadaşlar yurt dışından gelen ürünleri satan bir firmayla karşılaştık. İlk defa gelmişler fuara. Hemen tanıyalım sizleri.
Merhabalar, biz Essa Daniel Klein Grup olarak fuara ilk defa katılıyoruz.
Evet.
Sektörde yeni bir firmayız. Ankara fuarımız, ürünlerin tamamı bizim tasarımımız, İthal ürünler tamamını yurt dışında üretiyoruz. Asetat, titanyum, çelik ürünlerden oluşmakta. Geniş bir koleksiyonumuz var.
Hemen firma hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Merhabalar, adım Okan. 30 yıllık bilgisayar yazılımı yapıyoruz. Sadece optik firmaları üzerine yaptığımız için uygulamamızı. Türk firmasıyız. Teknik destek, yazılım geliştirme, bütün hizmetleri alabiliyor. Bir optik mağazasının tüm yazılım ihtiyaçlarını karşılayabiliyor.
Berra Optik adına Ankara'daki fuara katılmış bulunmaktayız. Firmamız İstanbul firması. Aynı zamanda hem ithalat yaptığımız, distribütörü olduğumuz markalar var. Aynı zamanda da Bursa'da kurduğumuz asetat, Türkiye'deki ilk asetat yüksek teknoloji gözlük üretimi yapıyoruz.
İhracatta yapıyor musunuz?
Tabii ki ihracatımız var.
Hangi ülkelere yapıyorsunuz ihracat?
Şu anda 21 tane ülke var. Daha çok bu Orta Doğu ülkeleri ama Avrupa ülkelerine de başladık.
Orta Doğu, Balkanlar, Afrika'ya var mı?
Evet. Afrika şu bir tane var. Biraz ekonomiden dolayı biraz ürettiğimiz gözlüklerin maliyetleri yüksek gözlükler bizim. Daha nitelikli gözlükler.
Talep daha az oluyor tabii ki. Gelir düzeyi düşük olduğu için.
Talep daha az olduğu için şimdi yavaş yavaş orayla ilgili de projelerimiz var.
Teşekkür ederiz.
Hemen firma hakkında bilgi alabilir miyiz de bu cihaz hakkında bilgi alalım sizden.
Uğur Optik Makina Türkiye'de 35 yıllık bir firma.
Son 15-16 yıldır Sentervizyon odak alma cihazlarının üretimini yapıyoruz. Fabrikamız ve merkezimiz Antalya merkezde. Cihazımızın özellikleri şöyle: müşterilerimizin odak almasını ve aynı zamanda da progresif satışını arttırmamız için yapmış olduğumuz bir cihaz. Sadece Türkiye'de değil, dünyada 20 tane ülkeye ihracatını yaptığımız ve her geçen gün Türkiye'de de yurt dışında da geliştirdiğimiz bir cihaz.
Siz satış sonrası hem kurulum hem de destek veriyorsunuz anladığım kadarıyla bu cihazı, değil mi?
Her şeyi bize ait. Şu anda da aslında fuara gelmemizdeki en büyük amacımız bu tür teknolojiye uygun olan cihazlarımızı müşterilerimize göstermek ve tanıtmak. Bununla ilgili istedikleri zaman Uğur Optik Makina'nın satış bölümünü arayıp bizden destek alabilirler.
Koza Optik İstanbul firmasıyız. Piyasada da bilinen bir firmayız. Super Step, London and London, Chocolate, Click bizde şu anda.
Güzel.
Ürünlerimiz ithal ürünler. Stok çalışıyoruz. Müşterilerimiz memnun şu anda. Piyasada da zaten Türkiye'nin her yerine giriyoruz şu anda. Doğu batı olmak üzere her yere.
Bu ürünlerin tamamı Türkiye'de üretiliyor, Konya'da üretiliyor, kadın üretici tarafından üretilmekte ve Azerbaycan'da ihracat yapılıyormuş görmüş olduğunuz gibi. Hemen anlatabilir miyiz kısaca?
Merhaba, hoş geldiniz. Gonca Kapçı ben. Konya Karatay'da üretim tesisimiz. Güneş gözlüğü kılıfları, fermuarlı güneş gözlüğü kılıfı üretiyoruz. Flok kaplamalı güneş gözlüğü kutuları üretiyoruz. Ayrıyeten gözlük silme solüsyonlarımızı üretiyoruz.
Solüsyonu da. Peki, başarılar dileriz, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar fuarın en gözde ürünlerinden birisi Geomet göz solüsyonu. Geçtiğimiz yıllarda lens kullananlar için önermiştik. Harika bir ürün. Şimdi satış müdürü bize detayları paylaşacak. 50'den fazla da ülkeye ihracat yapılmakta bu ürün. Türkiye'de üretilen bir ürün. Hemen anlatıyoruz.
Evet, merhaba, hoş geldiniz. Bu sene de fuarda oldukça ilgi görmeye başladığımız için oldukça mutluyuz. Türkiye'nin şu anda ilk ve tek diyebilirim yerli lens solüsyonu üreticisiyiz. Ülkemize yurt dışından epeyce bu noktada gelen ürünler oldu bugüne kadar. Bir yerli üreticiye ihtiyaç vardı ve yaklaşık 25 yıldır sağlık sektöründe hizmet veren bir kuruluşuz Geomet İlaç olarak. Bugün ürettiğimiz lens solüsyonlarına bir farklılık katmaya gayret ettik. Genel pazarda 360 ml tek şişelik ambalajlarda yapılan ağırlıklı kullanıcı tercihi olan ürünü şurada gördüğünüz şekilde 6 tane 60 mililitreliği bir kutuya koyarak 6 parçaya bölerek hizmet verdik. Buradaki asli amacımız, burada sterilizasyon çok önemli bir konu biliyorsunuz.
360'lık bir şişeyi sürekli açıp kapattığınızda sterilizasyonun bozulması söz konusu iken burada bu şişeyi bitirmeden ikinci bir şişeyi açmaya gerek olmadığından dolayı sterilizasyon süresi uzuyor. Dolayısıyla bir bakteri üreme riskinden tamamıyla korumuş oluyoruz kullanıcılarımızı. Yaklaşık olarak bu formumuzu 50'den fazla ülkeye de ihracatına başladık hemen hemen. Ülkemizi yurt dışında gururla temsil etmenin onurunu yaşıyoruz açıkçası. Tabii ki Türkiye'de bu konuda bir bilgi eksikliği de söz konusu. Son kullanıcıların bu konularda bilinçlerinin arttırılması için çeşitli eğitim programlarına da katılıyoruz. Üniversitelerimizle de bu konularda işbirlikleri içerisindeyiz.
Efendim, hangi ülkelere ihracat ediyorsunuz? Kıta olarak biraz bahsedebilir misiniz aklınızda kaldığı kadarıyla?
Vallahi çeşit şu anda son noktadayız. Avrupa Birliği dışında hemen hemen bütün ülkeleri, Amerika'da başta olmak üzere Amerika, Çin, onun dışında Afrika pazarında şu an Etiyopya, Sudan, bildiğim kadarıyla yanlış Cibuti, bu ülkelerde ciddi anlamda tercihlerimiz var.
Afrika pazarı.
Sadece lens solüsyonu değil, şu arkamda gördüğünüz dermatolojik ve oftalmolojik ürünler, yaklaşık 200'e yakın ürün grubunun da üretici firmasıyız. Ankara'da Şaşmaz Sanayi Sitesi'nde üretim tesisimiz. Dolayısıyla karışık bir şekilde sadece lens solüsyonu olarak düşünmeyin. Diğer ürünlerimizden de tercih olduğu şekliyle tüm ülkelere bu ürünlerin ihracatını gerçekleştiriyoruz.
Teşekkür ederiz, bol kazançlar.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, ayağınıza sağlık. Teşekkürler.
Türkiye'nin kalbi başkentten, Başkent Optik Fuarı'ndan şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Sosyal medya hesaplarımız üzerinden bize en güncel duyurularımızı ve paylaşımlarımızı takip edebilirsiniz. YouTube katıl adı özelliğiyle de YouTube videolarımıza katılarak da bize destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.